Erkek arkadaşım Laz kızı.
Nereden anladın?
Adamın ömrünü yemişsin.
Sana Rıfkı benim dedim.
Aha, öteki kadın geldi.
Ya sen ne kadar bencil bir insan oldun çıktın Ezgi böyle ya. Beni bu hayatta anlayan tek erkek Rıfkı.
Dostum, kadınları anlamaya kalkarsan işte böyle olursun.
Bana ne ya? Bana ne? Rıfkı benim ve ondan uzak duracaksın.
Ezgi! <laughs> Senden doğum günü hediyesi olarak Rıfkı'yı istedim. Ama sen vermedin. Bana başka çare bırakmadın Ezgi.
Bir de gözyaşı dökersen olur bu iş.
Rıfkı hediyelik değil canım. Tamam mı?
Aman iyi be, yemedik Rıfkı'nı.
Yo, bence bayağı yemişsin.
Bir daha sakın, sakın göz dikme Rıfkı'ma.
Al götür Ezgi. Lütfen al götür. Zaten hiçbir soruma da cevap vermiyor.
Fırsat vermediğine eminim.
Ne var be? Ne?